Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey yapamayacağım. Bilmediğiniz üzere <laughs> bilmediğiniz üzere arkadaşlar, benim hesabım, Brawl Stars hesabım gitti. Nasıl gitti derseniz, ben unuttum Brawl Stars hesabımı. Telefon yeniden başlattım. Brawl Stars oynamak istedim. Çok donuyordu. Telefonu yeniden başlattım. Brawl Stars'a girdim. Benim şeyiyle elmasları topladım. Sonunda şey vesaire gösteriyor. Ne demek istediğimizi anladınız arkadaşlar. O tabi Brawl Stars oynayanlar bilir. Veya bilenler de bilir. Neyse arkadaşlar, öyle oldu. Tabi ben Supercell'e bağlı değildi hesabım. O hesabı nasıl kurtaracağımı bilen varsa lütfen yardımcı olsun. Ben oyunu sildim. Tekrar yükledim. Hesabım geri geldi. Ee, tabi siz bunları bilmiyorsunuz. Ben bunların videosunu çekmedim. Ee, ondan sonra nerede kalmıştım? Bir dediğimi unuttum arkadaşlar. Ee, şey neydi ya? Tabi o kanalı kurtarmayı bilenler yardımcı olur. Supercell'e bağlı olmadığından dolayı olmadı ama yükledim oyunu. Silip yüklediğimde hesap geri geldi. Tabii ben bunların videosunu, yani hesabın geri geldiği zaman videosunu çekmedim. Ama hesap geri geldi. İşte sonra telefon sıfırlandı. Hesap gitti. Ben yine hesap açtım. Şu anda yedi bin yedi yüzlerde bir kupaya sahip Spike'ımız var arkadaşlarımız. Arkadaşlarım, Ender'li Süper Ender'in full var. Ee, gizemlerimizden tabi Cinimiz, Max'imiz ve neydi? Sprout'umuz yok. Ama gizemlerden mister B'miz var. Destansımızdan Frank'imiz yok tabi. Destansımızdan Frank'imiz var. Frank'imiz var pardon arkadaşlar. Bir seviye bir dokuz rütbeydi galiba. sekiz rütbe de olabilir. sekiz rütbe. Bibi'miz var bir de destanslardan. Bibi'miz bir seviye yedi rütbe. Bir de B'miz var. yedi seviye on dört rütbe ya da on üç rütbe olması gerek. Böyle bir hesap arkadaşlar. Tabi kupa yolumuzdan da yedi bin olan kadar olan karakterler var. sekiz bitimiz var. Boğumuz var. Yani anladınız zaten. Anlayan biliyor. Geriye doğru saymayayım, fazla hatırlamıyorum. dört binde Tick, üç binde Bo, iki binde Dynamike, binde de Brock ve aşağısını ben bilmiyorum net. Ezberlemedim. sekiz bin olmamıza üç yüz kupa kaldı.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bu birazcık hatırlatayım dedim. Yani kanal baya bir sorunlardan dolayı video çekemiyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz şöyle, nasıl desem, şu oyun Special Forces Group iki laptop üzerinde oynanılan, şurada bakın, ekrana iyi bakın görürsünüz. Special Forces Group iki e, laptoplarda, bilgisayarda olan Counter Strike bir nokta on altı sürümü orada, ama orada nedense bir nokta dört sürümü var. Bilmiyorum niye öyle. Ee, buna arada video çekmek isteyenler görebilir. Belki bunun videosunu attım ama ben ikinci bir video atarım. Eğer atmadığımı net bilmiyorum. Bakacağım kanala. Bildiğiniz üzere abonemiz çok düşük. Çok düşük. Bir arkadaşım var. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Yusuf Gökbağ. Yazarsanız çıkar. Roblox videoları var. Böyle Zula vesaire var. Yani bu şekilde videolar var. Onun arkadaşımın da kanalında. İşte öyle arkadaşlar. Bu bir böyle Brawl Stars videosunu çekmeye devam edeceğim. Ama uzun sürede bir gelmiyor. Olabilir onlardan arkadaşlar. Çekmeye devam edeceğim için şu anda nedenini soranlar olsa yorumlara yazsın. Tabi oldukça yorumlara kalp atmaya çalışacağım. Öyle işte arkadaşlar. Öyle yapacağız. Şimdi direkt video, bu videoyu atmadan önce direkt Brawl Stars'a girseydim diyecektiniz ki kardeşim abim, benden küçük olan da var. Ben bir altıncı sınıfım. altıncı sınıf öğrencisiyim. Belki benden beşinci sınıf, dördüncü sınıf abicim diyen var, kardeşim diyen var. Yüksek olan da var. Neyse, girdik diyelim Brawl Stars'a. Abi kardeşim bunlar ne böyle? Bir sürü karakter, sen ne ara böyle yaptın? Diye şaşıran olursa ben şimdiden hatırlatayım dedim. Merak etmeyin, bu hesabımı güvenliğe aldım. Supercell I D'ye bağlı. üç kez bağladım. Bir kez bağlandı. İkinci kez de bağladım. Ne olur ne olmaz. Çok korkuyorum bu hesap giderse. Çünkü Spike'ım var. Söylemeyi unuttum. Spike'ım var. altı seviye yirmi üç rütbe. altı seviye yirmi üç rütbe Spike'ım var. Efsanevi. Evet, söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın, özür dilerim. Direkt girersem abicim bu ne, kardeşim bu ne olacak? Ben şimdiden bu videoyu atayım dedim.
Arkadaşlar video saatlerimize karışık, bir vakiti ayarlayamıyorum çünkü atıyorum bugün canlı derslerimiz vardı. Ya canlı dersimiz var bizim, altıncı sınıf öğrencisiyim. Canlı derslerimiz var. Yani gün ayarlayamıyoruz. üç yirmiden sonra bitiyor. Ben derste çalışmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden gün saati belirli değil. Ama videolar üç yirmiden sonra gelecek. Onu bildirmek istiyorum. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.